Evet, merhaba. Murat Tesisat takipçileri, bugün Çankaya bölgesindeyiz. Balgat Dikmen tarafındayız. Bir mutfak lavabosu gideri tıkanıklığı için buraya geldik. Giderimiz buranın altı dükkan. Ortak alanda giderde bir tıkanıklık vardı. Çünkü üst kat komşuların suyu, kullanan su buradan taşıyordu. Bu ev sahibi su kullanmadığı halde giderden su geliyordu. Bu ortak giderden mi değil mi? Bunu bu şekilde kullanıcılar anlayabilir. Eğer siz lavabonuzu kullanmadığınız halde alttan su geliyorsa, yani üst katın kullandığı su buradan taşıyorsa bu ortak giderdir ve bina yönetiminin sorumluluğundadır. Biz ortak gideri açtık şu anda. Şu anda lavabomuz çok güzel gidiyor. Alttan su gelmiyor. Deniyoruz bol suyla ve bol su kullanmamızın sebebi makinenin parçaladığı yağın gidere gitmesi. Ondan kaynaklı su kullanıyoruz. Devam ediyoruz. Hem yağı çekme işlemine hem parçalama işlemine devam ediyoruz. Şurayı sökelim. Artık. Buradan yakınlaşarak şurayı alabiliriz abi. Evet, tamam, geriden. Tamam, sonlandıralım abi.